bin dokuz yüz doksanlı yılların başında dünyanın tanınmış gazeteleri çok önemli bir arkeolojik bulguyu, muhteşem Arap şehri bulundu. Efsanevi Arap şehri bulundu. Kumların Atlantis'i, Ubar başlıklarıyla verdiler. Bu arkeolojik bulguyu daha ilgi çekici hale getiren özelliği isminin Kur'an'da anılıyor olmasıydı. O güne kadar Kur'an'da bahsi geçen Ad kavminin bir efsane olduğunu veya hiçbir zaman bulunamayacağını düşünen birçok kişi bu yeni bulgu karşısında hayretler ve dehşetler içine düştüler. Ad kavminin yaşadığı Ubar kentinin kalıntıları Umman'ın sahile yakın bir yerinde bulundu. Kur'an'da sözü edilen bu şehri bulan kişi amatör bir arkeolog olan Nicholas Clapp idi. Bir Arap uzmanı ve belgesel yapımcısı olan Clapp, Arap tarihi üzerine yaptığı araştırmalar sırasında çok ilginç bir kitaba rastlamıştı. Bu bin dokuz yüz otuz iki yılında İngiliz araştırmacı Bertram Thomas tarafından yazılmış olan Arabia Felix idi. Arabia Felix, Romalıların Arap Yarımadası'nın güneyinde bulunan ve günümüzdeki Yemen ve Umman'ı kapsayan bölgelere verdikleri isimdi. Bu bölgeye Yunanlar Eudaimon Arabia, Orta Çağ'daki Arap bilginleri ise Al-Yaman As-Saida ismini veriyorlardı. Bu isimlerin tümü şanslı Araplar anlamına geliyordu. Çünkü eski zamanlarda bu bölgede yaşayan insanlar o devrin en şanslı kavimleri olarak biliniyorlardı. Peki böylesine bir yakıştırmanın sebebi neydi acaba? Ubar'da yapılan kazılarda Kur'an'da belirtilen şekliyle birçok sanat yapıları ve yüksek medeniyet eserleri bulundu. Bunun sebebi bu bölgenin stratejik konumuydu. Bölge Hindistan ve Kuzey Arabistan arasında yapılmakta olan baharat ticaretinin merkezi durumundaydı. Ayrıca bölgede yaşayan kavimler Frankincense isminde nadir bulunan bir bitkinin üretimini yapıyor ve bunu pazarlıyorlardı. Eski toplumlar tarafından oldukça rağbet gören bu bitki çeşitli dinsel ayinlerde tütsü olarak kullanılıyordu. Bu bitki o zamanlar neredeyse altın kadar değerliydi. Kitabında bütün bunlardan bahseden İngiliz araştırmacı Thomas, sözünü ettiği bu şanslı kavimleri uzun uzun tarif ediyor ve bunlardan bir tanesinin kurmuş olduğu bir şehrin izini bulduğunu iddia ediyordu. Bu Bedevilerin Ubar ismini taktıkları şehirdi. Bölgeye yaptığı araştırma gezilerinden bir tanesinde çölde yaşayan Bedeviler kendisine eski bir patika yolu göstermişler ve bu patikanın Ubar isimli çok eski bir şehre ait olduğunu anlatmışlardı. Konuyla çok ilgilenen Thomas bu araştırmalarını tamamlayamadan ölmüştü.
Ubar'da sürdürülen kazı çalışmaları, İngiliz araştırmacı Thomas'ın yazdıklarını inceleyen Klump, kitapta bahsedilen bu kayıp şehrin varlığına inanmıştı. Çok vakit kaybetmeden araştırmalara başladı. Klump, Ubar'ın varlığını kanıtlamak için iki ayrı yola başvurdu. Önce Bedeviler tarafından var olduğunu söylenen patika izlerini buldu. NASA'ya başvurarak bu bölgenin resimlerini uydu aracılığıyla çekilmesini istedi. Uzun bir uğraştan sonra yetkilileri bu bölgenin resimlerini çekilmesi için ikna etmeyi başardı. Klump daha sonra Kaliforniya'da Huntington Kütüphanesi'nde bulunan eski yazıtları ve haritaları incelemeye başladı. Amacı bölgenin bir haritasını bulmaktı. Kısa bir araştırmadan sonra buldu da. Mısır Yunan coğrafyacısı Batlamyus tarafından milattan sonra iki yüz yılında çizilmiş haritada bölgede bulunan eski bir şehrin yeri ve bu şehre doğru giden yolların çizimini gösterilmiş hali bulunuyordu. Uzay mekiğinden çekilen fotoğraflarda elde edilen görüntülerde Ad kavminin yeri tespit edildi. Fotoğrafta ticaret yollarının kesiştiği yer yani Ubar işaretlenmiştir. bir. Ubar kazı yapılmadan önce ancak uzaydan görülebiliyor. iki. Yapılan kazılarda on iki metre kumun altında bir şehir çıkıyor. Bu sırada NASA'dan resimlerin çekilmiş olduğu haberi de geldi. Resimlerde yerden çıplak gözle görülmesi mümkün olmayan ancak havadan bir bütün halinde görülebilen bazı yol izleri ortaya çıkmıştı. Bu resimleri elindeki eski haritalarla karşılaştıran Clapp sonunda beklediği sonuca vardı. Hem eski haritalarda belirtilen yollar hem de uydudan çekilen resimlerde görülen yollar birbiriyle kesişiyorlardı. Bu yolların bitiş noktası ise eskiden bir şehir olduğu anlaşılan geniş bir alandı. Sonunda Bedevilerin sözlü olarak anlattıkları hikayelerin konusu olan efsanevi şehrin yeri bulunabilmişti. Kısa süre sonra kazılarda başlandı ve kumların içinden eski bir şehrin kalıntıları yavaş yavaş çıkmaya başladı. Bu nedenle de bu kayıp şehir kumların Atlantis'i Ubar olarak tanımlandı. Peki bu eski şehrin Kur'an'da bahsedilen Ad kavminin şehri olduğunu kanıtlayan şey neydi? Yıkıntılar ilk olarak ortaya çıkarıldığı andan itibaren bu yıkık şehrin Kur'an'da bahsedilen Ad kavmi ve İrem'in sütunları olduğu anlaşılmıştı. Zira kazılarda ortaya çıkartılan yapılar arasında Kur'an'da varlığına dikkat çekilen uzun sütunlar yer alıyordu. Kazıyı yürüten araştırma ekibinden Doktor Zarins de bu şehri diğer arkeolojik bulgulardan ayıran şeyin yüksek sütunlar olduğunu ve dolayısıyla bu şehrin Kur'an'da bahsi geçen Ad kavminin kenti İrem olduğu söyleniyordu. Kur'an'da İrem'den şöyle söz ediliyordu. Rabbin Ad kavmine ne yaptığını görmedin mi? Yüksek sütunlar sahibi İrem'e ki şehirler içinde onun bir benzeri yaratılmış değildi. Fecr suresi altı ve sekiz. Peki neydi İrem'in hikayesi? İrem neydi? İrem şehri neden Kur'an'da bu kadar övgüyle bahsedilmişti ve neden eşi benzeri yoktu? Efsaneye göre Ad kavminin yaklaşık olarak Milattan önce üç bin civarında Yemen'in güneyine yerleşerek burada İrem şehrini kurduğu söyleniyordu. üç bin seneden daha fazla bir süre boyunca burada ikamet etmişlerdi. Milattan sonra ilk yüzyılın sonlarına doğru da yok olmuşlardı. Milattan sonra ikinci yüzyılda Ptolemy bir anda ortadan kaybolduğu iddia edilen bu şehri araştırmış, şehrin bir de haritasını hazırlamıştı. Zarrins'in ilk dayandığı da tesadüfen ele geçirdiği bu haritaydı. Büyük tufandan kurtulan Nuh ve tebaasından bir kısmı yeryüzüne tekrar ayak bastıktan sonra dünyanın başka bir köşesine yerleşmek için yol almışlardı. Kendilerine Ad ismini veren bu kavim kara bitene kadar güneye ilerlediler. Şimdiki Yemen'e ulaşan bu eski insanlar buraya yerleşip kendilerine İrem şehrini kurmuşlardı. Önceleri Allah inancıyla sağlam bir şekilde tarım yapmaya ve hayatlarını geçindirmeye çalıştılar. Kendilerine ödül olarak verimli topraklar bahşedilmişti. Bu toprakları işleyip ekin elde etmeye başladılar. Üstelik başka insanların ayinlerinde tütsü olarak kullandığı bir bitki de onlara armağan edilmişti. Ticarette kısa zaman içinde Ad kavmi zenginleşmişti. Ayrıca Ad kavmi insanlarının bir özelliği de iri yarı olmalarıydı. Oldukça uzun boylu ve yapılı olan bu insanlar kendilerine karşı savaş açan toplulukları bozguna uğratmayı başarıyorlardı. Fakat gözlerini daha fazlasına diktiler. Biz herkesten üstünüz, onlardan farklı olmalıyız dediler. Ve şehirlerine şimdiye kadar hiç görülmemiş sütunlar ve surlar diktiler. Bizi kimse yıkamaz diyerek böbürlendiler. Kendilerine güvenleri artınca da kibirlenmeye ve yabancılara düşman olmaya başladılar. Bizden daha zayıflar diye düşünüp şehirlerine gelen yabancılara eziyet ettiler. Kafalarına göre işkence ve dayak uygulaması başlattılar. Kervanlar yollarını şaşırsın diye çölde yol izlerini sildiler ve birçok tüccarın çölde kaybolup ölmesine sebebiyet verdiler. Söylentiye göre bu kibri Allah'ı çok kızdırdı ve Ad kavmine bir peygamber gönderildi. Hud peygamber Ad kavmine kötü huylarından vazgeçmelerini, aksi takdirde Allah'ın gazabıyla karşılaşacaklarını söyledi. Fakat insanlar onu delilikle ve yalancılıkla suçladılar. Hud'un belki de seneler süren çabaları tek bir sonuç bile vermemişti. Peygamber Allah'a dua edip elinden fazla bir şey gelmediğini ve gazabını göndermesini diledi. Bunun üzerine önce insanlardan su esirgendi. Tek bir damla bile yağmur yağmamaya başladı. Hayvanlar susuzluktan öldü. Topraklar kuruyup çatladı. Büyük bir kıtlık başladı. Hud insanlara Allah'tan af dilemelerini, bu kıtlıktan kurtulmalarını söyledi. Fakat insanlar yine onu yalancılıkla suçlayıp yüz çevirdiler. Böyle söylerken ufukta kara bulutlar gözükmeye başladı. Herkes yağmur gelecek diye sevinmişti. Fakat bulutlar yağmur yerine çok şiddetli bir kasırga getirdi. Göz gözü görmeyecek şekilde kumlar uçuştu. Fırtına koptu. Tam yedi gün boyunca görkemli İrem şehri birbirine katıldı. Bu felaketten sadece Hud kurtulabilmişti.
Allah dilediği anda yeryüzünü tepetaklak edebilir. Muhteşem İrem şehri, gözle görülmeyecek muhteşemlikteki İrem şehri tamamıyla çölün kumlarında kaybolup gitmişti. İşte Klamp'ın bulduğu şehir İrem şehriydi ve o muhteşem, eşsiz, sanat düşkünü insanların kurduğu o İrem şehri yok olmuştu. Ve günümüzdeki insanlar Kur'an'da bahsedilen övgüye layık olan o İrem şehrini gördüler. İbret alın ey insanoğlu, bela başınızı sarmadan, musibet sizi sarmadan Allah'a dönün, af dileyin ve tüm günahlardan sakının. Allah bağışlayıcıdır, Allah affedicidir. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun ve Allah'ın selamı daima üzerinize olsun.